Kur'an'ın eşsiz mucizeleri, akıl ve kalbe hitap eden hakikatler. Hayat, insana pek çok soru sorar. Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Yaşamın anlamı nedir? İnsan bu soruların peşinden koşarken bazen kendi aklıyla cevap bulamaz. Ancak elinde bir rehber varsa bu rehber ona ışık olur. İşte insanlığın en büyük rehberi olan Kur'an sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir mucizedir. O sadece bir döneme hitap eden bir metin değil, kıyamete kadar geçerli olan bir hakikat kaynağıdır. Düşünün, bir deniz yolculuğuna çıkıyorsunuz. Fırtınalı bir gece, karanlık dalgalar, önünüzde ne olduğu belirsiz. Fakat elinizde bir pusula var. Bu pusula size doğru yönü gösteriyor. İşte Kur'an da hayat yolculuğumuzda bize rehberlik eden en güvenilir pusuladır. Çünkü o, hakikati doğrudan bildirir. Kur'an'ın mucizeleri her çağda kendini gösterir. Örneğin bilim ilerledikçe onun işaret ettiği gerçekler daha iyi anlaşılır. Binlerce yıl önce gökyüzünün genişlediğini bildiren bir ayet, bugün modern fizik tarafından kanıtlanmıştır. Gökleri biz genişlettik ifadesi astronominin ulaştığı son noktayla birebir örtüşmektedir. Yine dağları sabit kıldık ayeti yer kabuğunun derinliklerine uzanan dağ köklerini bilim insanları keşfettikçe daha anlamlı hale gelmiştir. Peki, böyle bir kitabın gönderilmesi bize ne anlatıyor? Bu kitap sadece kainatın sırlarını açıklamak için mi indirilmiş? Hayır. Kur'an öncelikle insana kendini tanıması için yol gösterir. Bizi yaratanın kim olduğunu, neden yaratıldığımızı ve ölümden sonra ne olacağını bildirir. Eğer insan hayatının sadece bu dünyadan ibaret olduğunu zannederse büyük bir yanılgıya düşer. Çünkü her şeyin bir başlangıcı olduğu gibi bir sonu da vardır. Güneşin doğup batması, mevsimlerin dönüşümü, bedenimizin yaşlanması, hayatın geçiciliğini gösteren işaretlerdir. Ancak ölüm son değil, büyük bir başlangıçtır. Tıpkı toprağa düşen bir tohumun tekrar yeşermesi gibi, insan da ölümden sonra yeni bir hayata doğacaktır. Bugün etrafımıza baktığımızda birçok insan hayatın anlamını kaybetmiş gibi görünüyor. Kimileri dünya nimetlerine dalıp asıl yolculuğunu unutuyor. Kimileri ise hayatın zorlukları içinde ümitsizliğe kapılıyor. Oysa ki Kur'an her insana umut veren bir mesaj sunuyor. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin.
Evet, ne kadar hata yaparsak yapalım, ne kadar düşersek düşelim, yeter ki Rabbimize yönelmeyi bilelim. Çünkü O sonsuz merhamet sahibidir. Bir düşünelim. Eğer insan bu dünyaya sadece yemek, içmek ve geçici zevkler için gelmiş olsaydı, bu kadar derin duygulara, yüksek düşüncelere sahip olur muydu? Bir kuş uçmak için yaratılmıştır. Bir balık yüzmek için. Peki ya insan? İnsan sadece bu dünyada yaşamak için değil, sonsuz bir hayat için yaratılmıştır. Bunu anlamak için doğaya bakmak yeterlidir. Bir ağaç kışın kurur gibi olur ama baharda yeniden yeşerir. Güneş batar ama ertesi gün yeniden doğar. Her şeyin bir dönüşümü, bir devamlılığı vardır. Öyleyse insanın da yok olup gitmesi mümkün müdür? Hayır. Çünkü ruh yok olmaz. Ölüm sadece bir kapıdır. Asıl hayat o kapının ardında başlar. Bu yüzden Kur'an insana en büyük müjdeyi veriyor. Ölümden sonra bir hayat vardır. İnsan yaptığı iyiliklerin karşılığını görecek, sabrının mükafatını alacaktır. Dünya bir imtihan yeridir. Bazen zorluklarla sınanırız, bazen nimetlerle. Fakat her şeyin bir hesabı olduğu unutulmamalıdır. Kur'an'ın verdiği mesaj nettir. Hayat geçicidir ama asıl olan ebedi hayattır. Akıllı insan geçici olanı değil, sonsuz olanı tercih eder. O yüzden bu dünyayı sadece bir misafirhane gibi görmeli ve yolculuğumuza en iyi şekilde hazırlanmalıyız. Çünkü sonunda varacağımız yer en önemli noktadır. Bir yolculuğa çıkarken ne yaparız? Yanımıza en gerekli şeyleri alırız, değil mi? İşte ahiret yolculuğuna da hazırlıklı gitmeliyiz. Kur'an'ın öğrettiği güzel ahlakı hayatımıza geçirmeli, adaletle yaşamalı, iyiliği yaymalı, sabırla sınavlara göğüs germeliyiz. Çünkü insan yaptığı hiçbir şeyin boşa gitmediğini ahirette görecektir. Son olarak şu gerçeği unutmayalım. Kur'an her insanın ihtiyacına uygun bir cevaptır. Akla hitap eder, kalbe huzur verir, ruha ışık olur. Eğer gerçekten anlamak istersek, onun mesajları bize yeni bir hayat sunacaktır. İşte bu yüzden Kur'an gibi bir mucize elimizdeyken başka bir delile ihtiyaç var mı? Bu kadar açık ve net bir gerçek varken onu görmekten kaçınmak ancak kendimize zarar vermektir. O halde Kur'an'a kulak verelim. Onun rehberliğiyle gerçek huzuru, gerçek mutluluğu ve ebedi hayatın kapılarını aralayalım. Çünkü bu yol en güvenli, en sağlam ve en hakiki yoldur.